Ya hayat güllük güneşlikmiş gibi geliyor. Biraz fazla geliyor ama.
Günaydındır. Vallahi sıcak. Bayağı sıcak şu an dışarısı. Bugün pazar ve biz annemlere gidiyoruz. Çıktık evden. İnanılmaz sıcak şu an ya. Annemler de terası açmışlar artık. Vakti gelmiş. Teras keyfi yapacağız. Şimdi oraya gidiyoruz. İnanılmaz parlıyorum ya. Korkunç bir metrobüs yolculuğunun ardından anakaraya ulaşmış <laughs> bulunuyoruz. Hava inanılmaz sıcak. Zaten yani metrobüslerdeki bu şeyi anlayamıyorum ben asla. Klima çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bu kadar insan neden üst üste biniyor? Yani bir durun, arkadan geliyor zaten. Allah Allah. Yok illa ittirecekler, kaktıracaklar insanları yani. Sinir oluyorum. Neyse. Biraz sinirlendim. Şimdi Carrefour'dan eriğimizi aldık. <laughs> Gidiyoruz annemlere.
Valla dışarıda da hani kesilen kurt falan diyorlar.
<laughs>
Yaz gelmiş canım.
Gördüm. Millet gitti.
Ne video çekeyim?
Vloglar mı?
Millet gidiyor denizde herkes.
Tabii.
Anne evi vlogu.
Ha anne evet.
Aynen. Anne evine geldik.
İzle izle bitiremiyorum kızım ya. Geçen gün iş yerinde oturayım izleyeyim dedim. Habire yediniz içtiniz yediniz içtiniz yediniz içtiniz.
<laughs> Hayatı böyle geçiyor. Yiyip içeceksin yani.
Tam da çöp poşeti yaparken mi çekiyorsun?
Tabii.
Ben de mi çıkacağım?
Evet. Bugün Nesrin Hanım'ın mutfağına konuğuz. Evet. Mangala hazırlık var.
Mangal sezonunu açıyoruz. Sayenizde.
Tabii. Burada keklerimiz var.
Başka? Şimdi bunu bir de sarımsaklı yoğurtlu yapacağım bunların üzerine de.
Çok güzel.
Sarımsaklı yoğurt ve mayonezle yapıyoruz. Üzerine yağ kızdırıyoruz, döküyoruz. Muhteşem güzel oluyor. Tavsiye ederim. Brokolileri haşlayın ama önceden, tamam mı?
Tabii. Ben de tarif veriyorum arada. Ama tamamen tarif vermiyorum. <laughs>
Neden? <laughs> Bildiğin kadarını mı?
Bildiğim kadarını ben yaparken izleyip öğrensinler diye.
Evet, geçen gün kek yapıyordun, gördüm. İçine yumurtaları kırdı, şeyleri yaptı. Hiç ne kadar, ne, hangisinden koyuluyor? Yok.
Yok tabii. Ben biraz yukarıya çıkayım bakayım.
Ama olur yani. Olur değil mi?
Ne?
Burada da olur bu.
Olur.
Kendin pişir, kendin ye.
Masayı böyle mi koymaya karar verdiniz?
Nasıl koyalım? Eskiden kare yapıyorduk, hatırlıyor musun?
Aynen kare.
Öyle mi olsun? Öyle mi olsun yani?
Bence öyle olsun. Daha samimi.
Peki efendim. Peki efendim.
Aynen öyle. <laughs>
He?
Güzellik.
Güzel.
Güzellik.
Ama onu 2 günde bir boşaltacağız.
Çok güzelsin. Çok güzelsin.
2 günde bir temizleyeceğim.
Tasmasını da takmış, dışarıya çıkacakmış o. Dışarıya çıkacak. Şu masayı çekeyim birazcık. Sonra mangalı çekeyim. Vlogumda sana da yer vereyim. Ama dayım hiç oralı değil ya.
Ne?
Seni de çekiyorum da.
Video mu? Vloga mı koyacağım bizi?
Vloga koyacağım.
Mangal vlogu mu?
Mangal vlogu valla. Aman aman ya Rabbim. Bu da tasmasını taktı geldi.
Vallahi iyi aldı bunlar ha.
Ne yapıyorsun? Şimdi burada çilekler var. Bu ağaç olan şey dereotu.
Yani küçücük bir üçgen kahve pişirirsin ancak yani.
<laughs> Bu da çilek. Bu çilek, bu da çilek. Sardunyalar var.
Çok pahalı abi işte. Alsan da yapacak yerin yok zaten.
Burada bu şey var. Bu bizde de var. Burada çilek devam. Burada asıl küçük limon ağacını göstereyim. Şurada küçücük şeyler. Bunlar limon olacaklar. Şunlar, bunlar. Aynen. Sonra burada limonun çiçeği var. İşte bu çiçek sonradan kuruyup, ay netlemedi. Bu çiçek sonradan kuruyup böyle limon oluyor. Hatta şurada direkt kendisi var. Burada kekik var. <laughs> Burada nane var. Artık organik tarıma geçildi bu şeyde. Pardon. Şefim. Güzel çocuk.
Wow.
Senin azmine hayranım ya. İnanılmaz gerçekten.
Benim azmim mi?
Evet.
Boş ne yapıyorsam çekiyorum zaten.
Ama yine de çekmek aklına geliyor. Çekiyorsun yani.
Bir tane çeksene sessiz vlog ya.
Şefim.
Çekiyor.
Ben unutuyorum ki. Çok unutuyorum. Hiç aklıma gelmiyor.
Yandık şef.
Hep bir yerde yarım bırakıyorum ve üstüne 10 gün geçmiş oluyor.
Bah.
Beni çek.
Seni şey arkadan sen konuşacaksın. Şey gibi Müge Anlı'da ismini vermek istemeyen <laughs> seyirciler gibi. Sen öyle konuşacaksın, ben seni böyle çekeceğim.
Tamam, bugün çok güzel bir şey. <laughs> Mangal yapıyoruz. Ailemiz toplandı.
<laughs> Hayır, saçın güzel duruyor arkadan.
Tamam, saçım da kötü. Ha, iyi.
Sanki böyle şey düğün topuzu gibi duruyor hatta, böyle maşa yapılmış.
Anladım. Tamam artık. <laughs>
<laughs>
Oo, köfte de buradaymış ya.
Nesrin Hanım köftelerle geldi.
Köfteler geldi. Ha, onları içine alacağımız tencere getireyim.
Nesrin Hanım geri gitti. <laughs> Şimdi şu barbeküyü gördünüz. Bir de size şunu göstereceğim. Allah razı olsun, yapmışlar bunu da. Dur.
Arabası olmayan insanlar için bu metro var ya nimet olur arkadaşlar.
<laughs> Bu ne?
Burada oturup da arabası olmayanlar.
Bir avuç.
Şurada adam metroda gidip 50 metre metrobüse binecek.
Tek kişilik.
Nereye gidecek abi şimdi? Hat ne olacak orada?
Valla ben hiç bu hatları bilmiyorum. Ben var olan hali hazırdaki hatları bile bilmiyorum.
Bu şeye gidiyor. Ne o?
Nereye, neyin nereye gittiğini hiç bilmiyorum. Yatsan ikisinin üstüne mi yatıyor?
Bence birini sen birinin üstüne yatıyorsun, Cesur da öbürünün üstüne yatıyordu. <laughs>
Yok be, cesur garibim benden 10 metre ötede uyuyor.
Sabahleyin içeriye aldım ya Helloş'u.
Yürüyüş yap abi bence bir süre.
Kapıyı kapattım şimdi.
Yürüyüş mü?
Dene aynen bence dene
Tekrar gittim yattım yerime.
Valla B12'den ben de öyle B12 düşünüyorum.
Ondan sonra yatıyorum. Hemen çıktı geliyor burnumu kokluyor, ağzımı kokluyor.
O B12 var ya, acayip her şeye etkisi oluyor ya. Çok sıkıntılı bir şey
Böyle burnuma kadar
Ama altında da
B12
değdiriyor. Geliyor kokluyor, kokluyor, kokluyor.
değilmiş ya sınırın.
Altında değil ama demek ki
Hani şimdi çok oturuyorum diyorsun falan da hani
Öldün mü, yiyebilir miyim seni?
Bir şuna baksana ya.
biraz yürüsen sanki
Evet, hareket
ama bacak
Çok
sanki
olsa neyse de ama elle alakası yok ki.
seviyorum onu ben. Vermem.
Bacak hani bacak
Vereceğim.
ışığı
uyuşuyor. Sen yürüyüş
Vermem.
yaksana Gündür.
yaparsın, bacağını orada düzene sokarsın da
Ben de seviyorum. Ne yapacağız?
evet o da var.
el öyle yürüyüşlük bir şey değil.
Aynen.
En çok ben seviyorum.
Ama abi kan dolaşımı yani şey değil ki.
En çok ben düşünüyorum.
Ama elde o karpal tünelin
Sana kalsa bu hayvan 30'un
Niye ışığı
olayı damar
şaşırır dersin.
açtın?
sıkışması. Damar sıkışmasını sen yürüyüşle
Şaşırdığı şeye bak.
Kan,
halledemezsin ki.
Niye ışığı açtın?
kan devri.
Devre olsun abi, istediğin kadar devre olsun.
Canım dedi.
Sıkışan bir şeyde sen de gitmedikten sonra istediğin kadar devir daim yap, bir yerde sıkışıyor.
Hayvanın rahatı bozuldu.
Sıkışınca da el uyuşuyor.
Tam uyukluyordu.
Çok komik ya.
Ya nereye ya?
Kediler var ya, çok komik hayvanlar ha.
Gidemezsin ki bu kadar. Ha, orada otur.
Neler düşünüyorlar, akıllarından neler geçiyor.
Arkadaş Emin şeye girmiş. Buradayım ben.
Bir gitsem şimdi kaçamaz da bir yakalarım onu.
Ya o çamaşırlığın altına ne kadar dolaşabilirsin?
<laughs>
<laughs> Evet.
Ya resmen şey çizmiş böyle.
Yılan gibi de dolanmış
Şöyle değil mi?
Dolaşmış etrafında. Ya arkadaşım bir şey bir dön gel orada dur tamam da niye dolaşıyorsun?
oraya. <laughs>
Sonra kilitlendi kaldı orada. Ondan sonra açtım şeyini.
<laughs>
Şeyini çıkarsan da bir şey olmaz. Buradan yakalarız. Öyle pire gibi hareket eden bir hayvan değil o.
Panik oluyor biliyor musun?
Gelmiyor bu tarafa.
Şimdi sıkışıyor. Sıkıştığı zaman böyle kendini çektiği zaman Gidemediğinde panik oluyor.
Panik oluyor birdenbire.
O zaman saldırmaya başlıyor böyle. Nereye gideceğini şaşırıyor.
O zaman hızlı hareket ediyor ve şeyleri attırtıyor üstünden.
Hızlı hareket et. Ha, üstündeki şeyi.
İnsanın kucağındayken de bir panik hali geldi mi hiç kimseyi tanımıyor böyle.
Ha.
Arka ayaklarıyla böyle senin koluna böyle tırnakları saplayıp güç alıp bir geri şey
Evet evet. Evet evet. Evet evet.
İttiriyor.
yapıyor. O arka parçalıyor tabii kolları molları var.
Seninki fenadır o. O konuda. Değil mi?
Vallahi
Ay çok. Sen hiç görmedin değil mi Ersin'inkini?
Yok görmedim. Hiç görmedim.
Çok güzel.
Hiç görmedim daha.
Çok güzel suratlı.
çok acayip bir şey ya.
E getirmedi mi bir gün biz?
Benimkiler şansına hep güzel surat.
Bu dedi git. Sen nereye at dedin ya?
O ne be büyücü gibi.
Nesin söylesene.
Boğaz içine at falan demişimdir sana.
Hayır Boğaziçi'ne atsam atardım onu biliyorum.
Ben üniversiteye giderken bizim göbeklerimiz o çekmecede duruyordu hala.
Evet duruyordu biliyorum. Biliyorum. Sen üniversiteye giderken göbekleriniz duruyordu.
Yavrum canım olayınız bitmiş daha göbeği atsan ne olacak?
Ben göbekleri...
Hatırlamıyorum.
Ya hayır niye gidip de bunun okuduğu okula atayım ben göbeğe?
Sana sormak lazım. Niye attın oraya?
Orada öğretim üyesi olsun diye.
Ya bana emir gelmese ben öyle şey yapar mıyım ya?
Sen de şeyler gibi ha. İşte bana yukarıdan emir geldi.
Evet, evet.
<laughs>
Dış güçler bana.
Gideyim buna emir gelmesi atar mıyım? Kimden geldi emir?
Senden daha işte, senden daha büyük yük dış güç mü var?
Hayır, öyle bir emir falan vermedim ben.
Sen dış güçsün.
Sen rüyanda emirler görmüyor musun?
Ya hacı var ya sen harbiden insanı zorlarsın ha.
Çekiliyorsun şu an. <laughs>
Yapma işte bunu yapma.
Yeni vlog.
Bunu yapma ben bunu kabul edemem.
Niye ya?
Tamam, 22.
Ya cidden atla abi yani.
bölüm.
Tamam ben kendimizi çekiyorum.
Vlog. Ha. Yok yani cidden ben hatırlıyorum.
<laughs>
Göbeği bana verdin ben götür at dedi.
Göbeği bak.
Göbeği bana verdin.
Ama şu göbeği bir sonuçlandırsaydım.
Göbek ikinci bölüm.
Göbeği kim aldı? Göbeği sen aldın.
Göbeği ben aldım. Göbeği ben aldım.
<laughs>
Ben
Kime verdin?
Çekmeceden aldın.
kabul ediyorum.
İki tane göbek vardı çekmecede.
İki göbek vardı evet. Mandallı böyle.
Aynen.
Beyaz
Mandallı.
Kuru kuru.
mandal.
Beyaz mandal ha.
Sarı mandal bir de beyaz mandal.
Beyaz, ikisi de beyazdı.
İkisi de beyazdı.
Nasıl ayırt edeceksin göbeğin kim olduğunu?
Niye?
Ayırt edemiyorsun.
Niye ikisini de mecbur mu aynı yere atacak? Belki bir başka şey istiyor.
Mecburen. Kardeşler ayrılmasın. Aynı yere
<laughs>
Ana bu ben.
atırsın göbeği.
Ne yapayım ben bilemem.
Emiri ben verdim.
Onu nereye at dedin?
Bir hatırlamıyorum.
Azmettirici sen misin?
Anne hatırlamıyor. Ben hatırladığım kadarıyla söyleyeyim.
Heh.
Kültür Üniversitesi'nin bahçesine at dedi. Ben de
İyi tamam.
Kültür Üniversitesi'nin bahçesi artık bahçe değil.
gittim attım.
Bir de Kültür Üniversitesi'nde zaten ben o sırada okuyordum.
O zamandan bahsediyorum kızım.
Zaten köpekler kazmıştır o şeyleri, çıkarmıştır orada.
Hayır yani Kültür Üniversitesi'nin bahçesine attığımı ben hatırlıyorum. Yani çünkü denize falan atmadım yani götürüp attım işte.
Bu üniversite bahçelerinde ne kadar çok göbek buluyorlardır.
Üniversite bahçesine at dedi.
<laughs> Adam Allah gene bir atmış göbeği.
Abi dur ya. Harbiden hatırlamıyor musun ya? Adamı hasta etme.
Ay vallahi hatırlamıyorum ya.
Bak vallahi töhmet altında kaldım.
Benim bundan niye haberim yok ya?
Töhmet altında kaldım ya.
Değil mi?
İki tane göbek attım ben ya.
Ne tövbe.
İki göbek attın, parayı kaptın.
İki göbek attım bende kaldı. Bak
Bir de gerdan kırsaydı.
bak şimdi ben Batuhan'ın göbeğini atmadım. Kızların göbeğini attım abi.
Yanına Batı'nınkini de koysaydık onu da.
Ne bileyim herif hatırlamıyorum.
Batı'nın göbeğini atmamış çocuk bir de yerinde durmuyor ama. Bir de atsan ne olacak?
Harbiden ha.
Sabit bu sefer.
Batuhan'ın göbeğini atmadım. Yemin ederim atmadım. Bilmiyorum ya.
Tamam annesi atmıştır o. Anneannesi kimseye bırakmaz zaten onun göbeğini.
Herhalde, herhalde. Şey peki, hakikaten kızların göbeğini nereye attım bilmiyorum.
<laughs>
Gelip ne yapayım? Ne yapayım? Bu saatte erken çıksaydınız gelirdim.
Al. Seray böyle bir şey vereyim mi sana? Bunun içine koyar mısın?
Ne yapacağım onu sonra? Kullanır mıyız?
Senin olsun, kullanırsınız.
Pazara gidersin.
Tabii markete falan giderken böyle.
Aa, ne güzelmiş.
Bedava poşet parası vermez.
Ne yapıyorsun onda bu?
Cem'in hoşuna gitmedi.
Evet, çekiyorum.
Hayır, o bana bakıyor ama yani.
Ben ona bakamıyorum.
Boş ver, verme.
Vermeyeyim mi?
Verme verme. Bizim var çantalarımız ya, o parla çantaları bilmem neleri falan filan.
Yaramaz guguk nerede?
Bilmiyoruz.
Evet, o nerede mesela?
Cam kenarında.
Hadi görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yine bekliyoruz.
<laughs>